Oğlum. Efendim. Oğlum. İyisin değil mi?
Baba ben yerdim ya.
Olsun, ye şunu.
Annem nerede?
Anneni bilmem mi oğlum? Kolu ağrır, sırtı ağrır, araba tutar. Hem köyde mal da var, ekin. Sen hele Allah'ın izniyle bir toparlan. Ayağa kalk, gideriz. Temiz hava, gıda, ikisi de bizde var hamdolsun.
Ya baba.
Heh.
Baba ben dün seni tanımamışım.
Bırak onu, geldi geçti. Takma kafanı.
Öyle de. Ya beceremezsem baba.
Serdar'ım, ben seni hiç ayıplar mıyım? Ben sana beceremedi der miyim hiç? Haşa. Aslana savaştan sorulmaz oğlum. Yiğidin yarası beresi ağırdır. Hem herkesten derindir. Gönül ister ki bu dünyanın yükünü yaşlı analar babalar çeksin. Fidanlar çekmesin, gençler çekmesin. Ama olmuyor işte. Olmuyor.
Peygamberler bile sınanır oğlum. Kimi maldan, kimi candan, kimi en sevdiğinden. Bilirim yükün ağırdır. Ama bu cahil babana düşen son nefesine kadar senin yanı başında olmaktır. Ötesine kafam basmaz benim. Serdar'ım, arkadaşların gelir mi acaba bugün?
Hı. Bilmem ki baba. De şimdi kim bilir onlar nerededir.